Amatör Hobici kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Trendyol'dan Av Marketim, av marketi nokta com e, firmasından almış olduğum e, Lucky kırk parça makine kamış olta seti kırk S B beş diye e, bir e, olta seti aldım arkadaşlar. İçinde kırk parça e, olta balık malzemesi e, var. Bunlar e, çapari, e, fırdöndü, e, rapalalar, kaşıklar. Bunlarla ilgili olduğu görselinde e, gösterdiği malzemeleri e, aldım arkadaşlar. Toplam değeri iki yüz altı lira. Trendyol'da av marketi nokta com e, şirketinden aldım. Şimdi kutu incelemesine ve kutu açılışına geçiyorum arkadaşlar. E, kutu e, gayet güzel. Olta e, zarar görmeyecek şekilde amatörce hazırlanmış değil. Bu iş için özel olarak hazırlanmış bir kutu. E, üzerinde zaten balık ve balıkçılıkla ilgili e, resimler var. E, kutu gayet güzel e, ve geldiğinde de hiç ezilmemiş bir şekilde teslim aldım. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, kutumuzu, kutuyu açtık. Kutuda e, bir adet e, kamış, normal e, boyutuyla ilgili bir yazan bilgi var mı? Ona bakacağım. Benim e, boyut olarak üç metre, üç metreydi. İdeali üç metre zaten, üç metre, üç, üç buçuk metre olduğu zaman yeterli bir kamış boyutu oluyor arkadaşlar. Kamış bu. Normal. Hani çok kaliteli bir kamış da değil, kötü bir kamış da değil. İdare, idare eder cinsten bir kamışımız var. Şimdi oltamıza bakalım. Evet, oltasına, e, makaraya, e, Misinası sarılı halde gelmiş arkadaşlar. Tek bilyeli, bir bilyeli bir e, olta. Şuradan şeyi ayarlayalım. Evet. İdeal. Yani başlangıç seviyesi diyebiliriz. Başlangıç seviyesinin bir üstü de diyebiliriz arkadaşlar. Güzel. Malı da gayet kaliteli gözüküyor. Misinası da iyi. Güzel. Bu da iyi. Yani oltamıza taktığımız zaman da görürüz. Şimdi e, göndermeyi e, taahhüt ettikleri malzemelere bakıyoruz arkadaşlar. Bu kılıfı oltamızın. Diğer malzemelere de bakıyoruz. İşte bir adet çapari var. Fırdöndüsüyle beraber. Bir tane dip olta takımı, bir tane çay takımı şamandıralı. Evet, şuraya baktığımız zaman evet, bu kefal avı için ekmek sararak atabileceğimiz bir şey. Bu makası arkadaşlar. Bu çinekop e, hırsızlı kanca. Bunlar evet, iki tane fosfor gece avı için. Evet, bunlar evet küçük, e, çok büyük olmayan küçük, e, kaç gramdır bu? Herhalde on, on gram falan rapala, iki tane, iki tane küçük rapala ve kaşık. Kaşıklar, kaşıklar sade bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz. Öyle söyleyeyim ben size. Rapalaların, rapalaların bir kusuru küçük olması ama kaşıkların hiçbir şeyi yok. Sadece şu kancaları alarak başka bir yerde başka e, kaşıklarım var benim arkadaşlar. Onlara kullanacağım. Bunlar hiçbir işe yaramaz. Normal zil var. iki, üç tane e, kırk gramlık, otuz gramlık iki tane de e, kurşun var. Bir de e, galiba on taneydi. on tane e, fır döndü var arkadaşlar. Yani kutu e, ben zaten e, kamış ve e, şey için aldım. E, makara için aldım. E, diğer malzemeler zaten benim için çok önemli değil. Bunların çok da böyle kaliteli bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Önemli olan bana bu kamış ve makaranın sağlam olması yeterli. Bu da e, kötü olmayıp idare eder e, bir olta seti geldi. E, yani görselde görünen e, şeyler geldi. Adet olarak geldi ama e, hani rapalalar küçük. Şöyle parmağımda göstereyim. Şu orta parmağımın büyüklüğü kadar. Bu da yaklaşık herhalde on santim falandır. Ve bu kaşıklar, kaşık olarak nitelendirdiğimiz avcılıkta e, hiçbir işe yaramaz. Yani hem hafif, atması zor, hem de e, hiçbir fosforu, hiçbir parıltısı olmayan, boş yani. Sadece bu kancalarını alıp kancalarını kullanacağım. E, fırdöndüler ve kurşunları da değerlendiririm. Bu zil de zaten e, normal bir zil. Bunda çok e, fazla bir fonksiyonu yok arkadaşlar. Bu şekilde e, yani dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Lucky kırk parça makine kamış olta takımı seti derseniz bu şekilde e, bir set geliyor arkadaşlar. Yani başlangıç için idare eder bir takım bu. E, bütün parçalardan da var. Her birinden her bir e, balık avını deneme imkanınız da olur arkadaşlar. E, kutu açılışımız ve e, ürünleri değerlendirmemiz bu kadardı. Herkese güzel hobiler diliyorum.